Tabii.
Hormonlu gıdanın 4 belirtisini söylemişsiniz. Lütfen bize tekrar hatırlatın onu. Yani alıyoruz ya, böyle organik pazarlar var şimdi. Tamam, pazar organik gidiyoruz. Verdiğimiz paranın da yerine ulaştığını düşünüyoruz. Ama hormonlu mu değil mi biz nasıl anlarız?
Şimdi efendim bunu aslında anlamak o kadar kolay değil. Dışından bakarak anlamanız mümkün olmuyor. Ne yapacaksınız? Yaşı yetenler bunun aslını biliyorlar. Dolayısıyla o lezzeti, o tadı, o dokuyu, kokuyu aynı zamanda mevsimi arayacaklar. Siz şimdi tutmuşsunuz kışın ortasında yazın biten bir şeyi istiyorsunuz. Mesela domates istiyorsunuz. Bunun doğal olarak hani organik kuralına bile uyabilir ama gerçek domates olması mümkün değil. Kötü bir şey midir? Yok, salataya koyabilirsiniz, edebilirsiniz ama iş tabii hocam buyurunuz.
Ben başlayayım mı o zaman, siz söyleyin ben yazayım.
Tabii.
Estağfurullah.
Birincisi mevsimine dikkat ediyoruz.
O zaman hormonlu mu?
Çünkü mevsiminde olan bir şeyi mevsiminin dışında yapabilmeniz için özel koşulları, ona göre uyarıları vermeniz gerekiyor. Bunu ilaçla da yapabiliyorlar zaman zaman. Zaman zaman koşulları taklit ederek de yapıyorlar ama hiçbir zaman mevsiminde, yani o yazın güneşini aldığı biçimiyle oluşmuyor efendim. Domates için de geçerli. O Ağustos, Eylül'ün domatesini hiçbir zaman Ocak, Şubat'ta yiyemezsiniz. Mümkün değil. Ha ne yapacağız? Yazdan yapacağız bunları. Kışın tüketmek istiyorsak kendimiz hazırlayacağız. İkincisi efendim, dokusuna bakacaksınız. Dokusu sizin bildiğiniz dokuyu tutuyor mu? Genellikle hamdırlar bunlar. Organik olmasının şöyle bir ayrıntısı var. Size ilaç olarak daha az olmasının garantisini bir yere kadar verir. Ama içerik olarak zengin mevsiminde olanla kıyas götürmez. Bir tek bu ayrıntı. Fakat bu zaman zaman çok fazla işe yarayabiliyor. Çünkü o kadar çok ilaç kullanan oluyor ki imkanı olanlar, o yüzden maddi olarak sıkıntı çekmeyenler. Çünkü en varlıklı arkadaşım bile diyor ki bu çok pahalı. Ya bu çok pahalı dediğin 5 lira kilosu. Öbürünün kilosu 1 lira. Senin imkanın varsa bunu destekle. Çünkü bunu desteklersen bunun fiyatı düşecek.
3 tane alma, bir tane al ama bunu al.
Herkesin bu 3 tane, bir tane al. Çoğunu alıyoruz zaten, çürütüyoruz. Bakın ben bile zaman zaman yapıyorum. Yani bir böyle kendini bir makarnalık bir şey alalım. Yapamıyorsunuz, kalıyor, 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 kalıyor. En sonunda mecburen atmak zorunda kalıyorsunuz. Halbuki bunu yapmasanız siz az ve öz yeme şansınızı yükseltiyorsunuz.
Şimdi devam edeceğiz. Prostatla ilgili bize çok soru gelir. Erkekler için ciddi sıkıntı. Çok süt içmek prostata sebep olabilir mi ya da tetikler mi diye de soracağım hocamıza. Öyle haberler de okudum. Şimdi hormonlu mu değil mi? Mevsiminde tüketin. Dokunun ve görün. 3.
Üçüncüsü kokusu, lezzeti. Koku ve lezzeti, mesela şöyle bir anamur muzunu düşünün, kokar. Dışarıdan gelen bir muzu düşünün, kokar mı? Kokmaz. Tadı biraz benzer ama hiçbir zaman Türkiye'de yetişmiş narenciyenin, portakalın, mandalinanın kalitesini başka yerde yakalayamıyorsunuz. Bunun nedeni Tamamen doğal koşullarda yetiştirilmiş olması. Halbuki uzaktan gelen muzlar, o gösterişli büyük, onlar ham olarak toplanmak zorunda.
Yani yeşil geliyor değil mi buraya?
Düşününüz ki, tabii ki efendim 10 bin kilometre, 20 bin kilometre ileriden Türkiye'ye muz nasıl gelir?
Yolda gelirken aslında yemyeşil.
Tabii ki bir şekilde bu gelmesi için ham toplanmak zorunda.
Yolda mı sararıyor? Buraya geldiğinde artık sarar.
Yolda yeşil olarak tutuyorlar, yavaş yavaş o süreç devam ediyor ama bu olgunlaşmayı durdurucu bir takım maddeler var. Onları kullanarak olgunlaşmayı üzüm getiriyor. Venezuela'dan buraya üzüm gelir mi? Geliyor efendim. Gayet güzel getiriyor adam. Hatta
Bizim yerli malı haftamız vardı ne güzel. Ya.
tankerde piliç getirmeye kalktı. Bakın buraya yapmaya kalktı. Niye? Yolda yetiştiriyor. Bu şekilde üretim artık ileri derecede artmış durumda. Bu tabii bizim çocuklarımız için özellikle risk. Yediklerinize dikkat edin. Yerli olanı tercih etmeye çalışın. Ve sonuçta bu kokuyu ve tadı da ayırt edebiliyorsanız siz onun organik olup olmadığını kendiniz test edebilirsiniz. Yoksa üstünde sertifikası var vesaire. Bunların hiçbirinin gerçek garantisi yok. Sertifika ücretle alınan bir şey. Randevuyla gelirler. Siz onlara koşullarınızı gösterirsiniz. Bakın dersiniz böyle böyle, aa bravo teşekkür ederiz derler. Parasını da ödemişsinizdir. Sertifikayı alırsınız. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra yine randevuyla kontrole, arada boşsunuz efendim. İstediğinizi yapabilirsiniz. Zaten bizim köylümüzün zor durumda kalmasının bir nedeni de bu. Sertifika para demektir. Para en az 700 euro, 1000 euro böyle paralar.
Yani varsa paranız bir şekilde
Bir ürün için. Ha, varsa paranız veririz diyor adam ama bizde o para da yok ki. Biz de ne yapıyoruz? Bir şekilde elimizdeki malı üstüne organik yazarak satmaya çalışıyoruz. Başkaları bozuluyorlar, ediyorlar ama bozulmasınlar. Çünkü kendi ürününü yetiştirip satmak isteyen bir iyi niyetli grup da var. Bunlara destek olmamız gerekiyor.
tabii onları
Pazara gidin dememizin nedeni o. Aradaki aracıları çıkartıp pazara giriyorsunuz.
aynen hem ucuza alın hem o insanları kalkındırın. Hafta sonları bin bir türlü yere gidiyorsunuz değil mi? Çoluğu çocuğu alıp. Gidin bir köy bulun kendinize, bir yakın köy. Orada bir aileyle anlaşın.
Ha, tabii. Birini belleyeceksiniz.
Hah, deyin ki bana yumurta üret, işte süt üret, neyse ya da varsa siz de ona ortak olun. Hem daha az para verirsiniz ama bu insana veriniz. Aracının zaten parası çıkınca o da mutlu, siz de mutlu. Yani köylü ne kadar kalkınırsa bu memleket ancak o zaman ayakları üzerinde daha net durabiliyor olacak. Köylü gerçekten burada olmalı.
Herkesin cebine bir şekilde para girmek zorunda ki hayatını idame ettirebilsin.
Aynen.
Siz de birinci örneği kokusu, tadı, dokusu, görüntüsü, mevsimi, dördüncüsü yok efendim.
Dördüncüsü var mı?
Dördüncüsünü, bu tadı, kokuyu oraya yazalım isterseniz tadı diye.
Bu tadın herhalde dördüncüsüydü. Tamam.
Siz köylüyü bir şekilde destekleyeceksiniz ama köylüden de istirhamımız lütfen dürüst davransınlar. Çünkü öyle şeyler anlatılıyor ki bilmem nereden aldığı malı işte sepetin içine koyup Organiktir diye işte doğaldır, bunu yapmasınlar, bizi kandırmaz.
Eyvah eyvah.
Bizi kandırdıkları her şey onlara mislisiyle geri dönüyor. Çünkü onlar eziliyor sonuçta. Biz onları güçlendirmeye çalışıyoruz. Onlar da hakkıyla kazansınlar, güçlensinler. Ama önceliğiniz, birinci örneğiniz çocuklarınızdır. Çocuklarınızın sağlığını, geleceğini düşüneceksiniz. Bunun için en önemli koşul beslenmedir. İki, çocukların doğru ortamda büyümesi gerekir. Üç, lütfen ileride işlerinin olmasını istiyorsanız küçük bireysel işletmeleri destekleyin.
Peki.
Yoksa ileride çocuklar iş açısından bant üretimler efendim ucuz ürünle sonuçlanır ama o ucuzlama sonuçta iş olanaklarını ortadan kaldırıyor. Yarın bir gün bu kadar diploma işin var mı yavrum? Yok, arıyorum efendim. Ne yapıyorsun?
Şimdiden var bile onlar o dedikleriniz yani. Ne yazık ki.
E tabii.
Gencecik çocuklar iş arıyorlar ve çok üzülüyoruz.
Kariyer peşinde olmuyor.
Peki.